Tarh zamanaşımı, Vergi Usul Kanunu'nda düzenlenmiştir. Vergi cezaları, vergi yükümlülüklerini yerine getirmeyen veya usulsüz davranan mükelleflere uygulanan idari yaptırımlardır. Vergi cezaları, vergi ziyaı cezaları ve usulsüzlük cezaları olmak üzere iki türlüdür. Vergi ziyaı cezaları, vergi kaybına veya eksik tahakkuka neden olan fiiller için verilir. Usulsüzlük cezaları ise vergi kaybına yol açmayan, ancak vergi usulüne aykırı olan fiiller için verilir. Vergi cezalarında tarh zamanaşımı, vergi cezasının doğduğu tarihten itibaren belirli bir süre içinde, vergi idaresi tarafından tarh edilmesi ve mükellefe tebliğ edilmesi gerektiği anlamına gelir. Eğer bu süre içinde vergi cezası tarh edilmez veya tebliğ edilmezse, vergi cezası zaman aşımına uğrar ve vergi idaresi bu cezayı tahsil edemez. Vergi cezalarında zaman aşımı süresi, Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz yetmiş dördüncü maddesinde belirtilen sürelere göre belirlenir. Buna göre, vergi cezalarında zaman aşımı süresi beş yıl iken, usulsüzlük cezaları için bu süre iki yıldır. Fakat usulsüzlük vergi ziyaı ile birleşirse kural olarak beş yıllık zaman aşımı süresi uygulanacaktır. Vergi cezalarında zaman aşımı süresi, vergi olayını doğuran dönemi takip eden yılın başından itibaren işlemeye başlar. Usulsüzlük cezalarında ise zaman aşımı süresi, usulsüzlüğün yapıldığı yılı izleyen yılın başından itibaren işlemeye başlar. Vergi cezalarında zaman aşımının kesilmesi için, vergi idaresinin vergi cezasını tarh etmesi ve mükellefe tebliğ etmesi yeterlidir. Vergi idaresi, zaman aşımı süresi içinde bu işlemleri yapmazsa, vergi cezası ortadan kalkar ve mükellef bu cezayı ödemek zorunda kalmaz. Bazı incelemelerde, zaman aşımının son yılı içerisinde vergi idaresi, incelemeyi takdir komisyonuna sevk ederek bir yıl daha kazanmaya çalışmaktadır. Ancak mükellefler tarafından bu konuda açılan davalarda vergi mahkemeleri bu konuda mükellefleri haklı görülmektedir.